Selam bahis severler, Tahmin Store kanalına hoş geldiniz. Ben İlhan Kavut. Bugün on altı Ağustos Salı maçlarından bahsedeceğim. Şimdi ilk maçımıza geçebiliriz arkadaşlar. İlk maçımız İngiltere Championship'ten Norwich, Norwich City Huddersfield maçı. Norwich City geçen hafta Hull deplasmanında çok güzel oynadı. iki bir mağlubiyetle döndü ama gerçekten ilk yarı çok iyi oynadı. İkinci yarıda bir tane gol buldu ama yetmedi. Huddersfield e, lige iyi başlayamadı aslında. İki mağlubiyet aldı. Son hafta Stoke City üç bir yendi ama deplasmanda Norwich'e diş geçiremez. Norwich bu lige biraz ağır gelir. Asansör takımıdır. E, lige şampiyon, ligde şampiyon olup Premier Lig'e çıkar. Oraya da küçük geliyor. Transferler yapmıyor herhalde. Orada da yine açık futbol oynuyor. İngiltere Premier Lig'de açık futbol oynayınca tabii düşüyorsun. Bir sene çıkıyor, bir sene düşüyor. Ama Championship'te çok iyi oynar. Ligde daha galibiyeti yok. Ama bu maçta bir kırk iki oran açmışlar. Kendi evinde Huddersfield'i yenecektir. Ee, aslında denemek isteyenler bir ve iki buçuk üst de oynayabilir ama bir kırk iki oranı oynamaya değer arkadaşlar. O yüzden e, maç sonu bir öneriyorum sizlere. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Birmingham Watford. Yine İngiltere Championship'ten. E, geçen e, videoda da bahsetmiştim. Birmingham iki üç gol takımıdır. Bu ligde çoğunlukla maçlarında iki üç gol oynarım. Geçen hafta da Cardiff City'de Cardiff City deplasmanında bir sıfır mağlubiyetle döndü ama ikinci yarı e, maç hiç oynanmadı sanki. İkinci yarı bir tane şut var orada Cardiff City'den. Cardiff City maçı kilitledi. Maç bir sıfır bitti. E, bu Birmingham deplasmanda gol atamadı. Watford lige iyi başladı sayılır. İlk hafta kazandı. Sonra berabere kaldı. Sonra tekrar kazandı. E, bu da deplasmanda Birmingham'a bir gol atacaktır. Maç büyük ihtimal bir bir bite-, bite-, bitecektir. Denemek isteyenler sıfır da deneyebilir. Benim ideal tercihim iki üç gol ol-, olacak arkadaşlar. bir yetmiş yedi oranla iki üç gol öneriyorum. Oynamak isteyenler böyle değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, üçüncü maçım yine İngiltere Championship'ten Burnley ile Hull City maçı olacak. Burnley sezona iyi başladı. Ee, ilk hafta Huddersfield deplasmanında bir sıfırlık galibiyetle döndü. Golü ikinci yarı buldu. Ee, ikinci hafta kendi evinde Luton'la oynadı. Yine golü ikinci yarı buldu. Maç bir bir bitti. Son haftada Watford deplasmanında bir sıfır mağlubiyetle döndü. Maçları genelde kısır geçiyor. Sert oynuyor Burnley. Hull City de yine çok iyi defans yapıyor. Fener maçında da görmüştük zaten. Fenerbahçe maçı sekseninci dakikadan sonra atmıştı. Ondan sonra da aynı şeyi devam ettiriyor. E, son hafta Norwich City'den ilk yarı gol yemedi. Norwich City çok iyi oynamasına rağmen kalesini gole kapattı Hull City. Burada da deplasmanda yine maçı kısıra bağlayacaktır. İlk yarı sıfır öneriyorum arkadaşlar. Hull City gerçekten güzel defans yapıyor. İlk yarı sıfır oranı bir doksan. Denemek isteyenler böyle değerlendirebilir. Ben maçın kısır geçeceğini düşünüyorum. Altta kalacaktır maç. Altta oynayabilirsiniz ama ilk yarı sıfır oranı gayet güzel. bir doksan oranı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, dördüncü maçım Coventry Wigan maçı. Yine İngiltere Championship'ten. Ee, burada sizlere K G var önereceğim. Üstte değerlendirebiliriz tabii ki. Maçın e, bol gollü geçeceğini düşünüyorum. E, Wigan bu lige yeni çıktı. Geçen sene birinci ligdeydi. İyi bir hazırlık dönemi geçirdi. E, lige de iyi başladı sayılır. Norwich deplasmanında bir birlikle döndü. Norwich'e bir gol atmak iyi bir sonuç onlar için. Coventry geçen hafta kırmızı kart gördü. üç iki yenildi. Yani Coventry maçın e, favorisi, kazanabilir maçı. Ama karşılıklı gol var oynamak daha mantıklı geliyor arkadaşlar. Var oranı bir yetmiş beş. Denemek isteyenler böyle değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Kopenhag Trabzon maçı. UEFA Eleme Ligi'nden e, temsilcimiz Trabzon'un maçı. Kopenhag'la oynuyor deplasmanda. Ben burada sizlere K G var önereceğim. K G var oranı bir yetmiş iki. Çünkü e, Abdullah Avcı'nın bu ligde Şampiyon, Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA Ligi'nde tecrübesi kalacağını düşünüyorum. Kopenhag lige kötü başladı. E, kötü başlamasına rağmen ben Trabzon'a gol atacağını düşünüyorum. Hatta sürpriz yapıp Trabzon kazan, şey, Kopenhag kazanabilir de. Burada Trabzon hüsranına dönebilir lig-, lige. E, Kopenhag iki bir kazanabilir diye düşünüyorum. Ama Trabzon'a gol atacaktır. K G var oynamak daha mantıklı. Belki bir bir de biter. İnşallah bir bir biter. Trabzon oradan beraberlikle döner. Kendi evinde Trabzon Kopenhag'ı eler diye düşünüyorum. İnşallah kazanır da yine de e, beraberlik kötü bir sonuç olmayabilir. E, K G var oranı bir yetmiş iki oranı arkadaşlar. Denemek isteyenler böyle değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, diğer maçım Rangers P S V maçı. Yine UEFA Eleme Ligi maçından. P S V biliyorsunuz Monaco ile maç yaptı. iki iki berabere kaldı. Lige çok iyi başladı. Ligde galibiyetler alıyor. Rangers da Giliosa takımını eledi. Biraz zor eledi. Deplasmanda iki sıfır kaybetti. Kendi evine üç sıfır kazandı. Burada P S V deplasmanına gidince işleri çok zor olacak. O yüzden kendi evinde baskılı oynayıp gol bulmak isteyecektir. Golü de bulur. P S V de buna cevap verir. Ben ilk golü P S V'den bekliyorum gerçi ama e, karşılıklı gol var oynamak mantıklı gibi geliyor. Aslında ilk golü de P S V oynayabilirsiniz ama gerek yok. Karşılıklı gol var oynamak mantıklı. bir kırk sekiz oranı var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer maçımız Queen's Park Rangers Blackpool maçı. Bu da İngiltere Championship maçından. E, bu İrfan Tino'nun tahmini. Gerçi ben de kendisine katılıyorum. Queen's Park Rangers Blackpool maçında ev sahibi kazanır dedi kendisi. E, bir seksen üç oranı var. E, Queen's Park Rangers'a bir verdi. Ben de kendisini destekliyorum. Oynamak isteyenler bir oynayabilir arkadaşlar. Queen's Park Rangers son hafta iyi futbol oynadı. Burada Blackpool'u kendi evinde yenecektir diye düşünüyoruz. Bir değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Oranı gayet güzel. Oynamak isteyenler değerlendirebilir. Evet arkadaşlar, diğer maçımız İngiltere birinci Lig'den Burton Albion'la Ipswich Town maçı. Bu İrfan Tino'nun maçı arkadaşlar. Ben e, bu liglere pek girmiyorum. İngiltere Championship oynarım. Ondan sonra birinci, ikinci lige pek bulaşmam. Kendisi bu ligleri hep takip eder. Bu maça tercihi üst vermiş arkadaşlar. bir yetmiş bir oranı var. Ipswich Town aslında iyi bir takımdır. Gol atar. Ee, kendi evinde Burton da cevap verecektir. Üst olabilir arkadaşlar. Mantıklı bir seçenek olmuş. Oran bir yetmiş bir. Denemek isterseniz böyle değerlendirebilirsiniz. Son hafta baktım da Burton Accrington deplasmanında dört dörtlük, dört dörtlük beraberlikle dönmüş. Yani sekiz gol çıkmış arkadaşlar. Bu maçta da yine üst olabilir.
İdeal bir tercih. bir yetmiş bir oranıyla değerlendirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, son maçımız yine İngiltere birinci Lig'den ve yine İrfan Tino'nun maçı. Milton Keynes'le Port Vale maçı. Yine aynı tercihte bulunmuş. Üst, üst tercihinde bulunmuş. bir seksen üç oranı var arkadaşlar. Benim de takip ettiğim kadar, eskiden bildiğim kadarıyla Milton Keynes kendi evinde iyi oynar. Üst takımıdır. Gol atar, gol yer. Port Vale de yine aynı şekilde golcü bir takım. Geçen senelerden de maçları üç iki üç iki bitiyordu. Ee, İrfan Tino maçı verince bir kontrol ettim. Ee, yine bu maçta üst tercihinde bulunmuş. bir seksen üç oranıyla üst öneriyor. Oynamak isteyenler değerlendirebilir arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Bugünlük maçlarımız bu kadardı. dokuz maç verdik. İdeal tercihlerde bulunduk. Kuponlarınızda bol şans diliyorum. Bu maçlar arasında ikili ikili kuponlar yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.